Evet, gece saat 2 ve biz ne yapıyoruz? Tsubasa oyununa başlıyoruz. Evet, Tsubasa baktı. Tsubasa sol ekrandan ilerliyor. Evet ve Hyuga da koşuyor. Evet, karakterleri farklı planlardan cool bir şekilde görüyoruz oldukça. Çarpıştılar. Ve Kaptan Tsubasa New Kickoff Gekitei no Kiseki. Kiseki mucize değil miydi lan? Evet, şimdi bu oyuna başlıyoruz. Yani şimdi Let's Play öldü mü? Ölmüş olabilir. Ama ben bu oyun hiç Türkçe olarak çekildiğini görmedim YouTube'da ve hani yabancı olarak bile bunu seri olarak çeken yok pek sanırım. Yani bu yüzden bu benim canı gönülden sevdiğim biricik Kaptan Tsubasa'nın oyunlarının daha yaygınlaşmasını istiyorum. Ve oldukça eğlenceli bir oyun. Neden iki ekran var diye soracak olursanız, çünkü bu oyun Nintendo DS isimli bir el konsolunun oyunu. Onun iki ekranı var. Bu Android emülatöründen oynuyorum onu şu anda. Bir de bu oyunun hep Japonca versiyonları olduğu ROM var işte internette hep. Almanca olan versiyonunu bulabildim bir şekilde. Evet, hikaye modunu bitireceğiz inşallah. Başlıyoruz. Nankatsu Story diyor. Ben Almanca bilmiyorum bu arada. <laughs> Artık anladığımız kadar. Ya, oyun mekanikleri zaten çoğunuzun bildiği Kaptan Tsubasa 2 NES oyununa benziyor. Aa, bu Nankatsu Ortaokulu bu arada. Çünkü Ishizaki ile Urabe tartışıyorlar. Yani Nankatsu Ortaokulu dediğimiz şey Tsubasa Hyuga'yı ilk yendikten sonra 3 yıl sonraki gösterilen ilk maç bize. Evet. Burada Nitta'yı görüyoruz. Nitta Ortaokul'un parlayan yıldızlarından. Onunla bir sonraki bölümde oynayacağız. Bu turnuvadaki amacımız arkadaşlar finalde Kojiro Hyuga'yı yenip Nankatsu Ortaokulu'nun 3. zaferini kazandırmak. Tsubasa'nın sıklıkla söylediği V3. Training diyor, gerek yok. Oyun içinde öğreniriz. İlk takımımız dandik bir takım. Özel oyuncuları yok. Yani isminden belli, Ito. Baksanıza adamın tipine bir de. Tipten belli olur böyle şeyler.
Şimdi ben bu oyunu, bunlar ne acaba, neyse başlayalım. Begin yazıyor bak, başla. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hani 3 boyutlu bir ekran var. Ne kadar 3 boyutlu denilebilirse. Bu arada oyun çok az yer kaplıyor. 60 küsür megabayt yer kaplıyor. Yani şey oyununa göre. Bu grafikte bir DS oyununa göre. Hani sevdiğimiz Kaptan Tsubasa 2 mekaniklerinin böyle grafiklerle uyarlanıyor olması güzel. Ha, o değil de sıradan adamın tipi çıktı. Böyle her adamı tipini gösteriyor mu bu oyun? Hani ya böyle bir şeye gerek yoktu çok da. İlginç olmuş. Şimdi sağdaki haritadan maviler biziz. Sağ tarafta kaleye atmamız lazım okun da gösterdiği gibi. İki kişi karşı karşıya değil mi? Şurada boşta bir adam var. Pas geçerse buna doğru vereceğim odayla. Bu arada çok fazla şey var. Animasyon var herhangi bir hamleyi yaparken. Ha, adam kaptı bu arada. Kaptan Tsubasa'nın bir şey oyunu var. Hangi platformda o? GameCube. Offside'a düştüler. Offside da var yani oyunda. Oğlum işimiz zor o zaman. Yani neyse Tsubasa'nın bir GameCube oyunu var arkadaşlar. Adını unuttum şimdi. O oyunda animasyonlar, özellikle o pasların yavaşlığı beni öldürüp bitiriyor ya. O oyun yani bu yönü çok kötüydü. Ha, burada çekilebilir. Hani burada daha hoş olmuş. Ben bu oyunu daha önce de oynamıştım. Ya ama pek bir şey hatırlamıyorum. Şeye kadar gelmiştim, onu hatırlıyorum. Kojiro Hyuga ile final maçına kadar geldim. Ya orada büyük bir farkla yenilmiştim. Sonra oyunu silmiştim işte. Ama bu sefer bitirmeye kararlıyım. Videoları alacağım tabii ki. Aa, Tsubasa. Tsubasa bu topu kontrol eder. Başka biri olsa pas verirdim. Ha, benim şu anlık oyunla ilgili çözemediğim bir şey var. Hani top bizdeyken oyunu nasıl durduruyoruz hamle yapmak için? Bir deneyeyim. Ha, Y'ye basıyoruz. Tamam, Y'ye basıyoruz. Ya, offside da var. Yani bu olmasa işimiz çok daha kolay olurdu. Hani dikkatli olalım. Tsubasa geçer bunları ya. Siz hayırdır ya. Oğlum ilk maç bu ha. Evet. Güzel bir şekilde geçtik. Aha. Lan oğlum.
Kim bu? Tabii Taki'nin kanattan süren bir eleman olduğu için Taki. Adamın şut gücü zayıftır. Bir Taki ile şut deneyelim. Evet, Taki'nin özel çalımını göreceğiz. Yani line drive. Hani bu hep çizgiden sürüyor ya. Bakın kenar taç çizgisinden. O yönde adamın ustalığı var. Şut çekeceğiz şimdi, normal bir şut. Lan şutu çekerken 6 farklı alan varmış. Yani inanılmaz topun eğer kaleci güzel seçmezse gol olma ihtimali artıyor büyük ihtimalle. İlginç olmuş 6 seçenek yani. Abi kaleci de bunu tutturursa yani artık nasıl, ne diyeyim ben buna? Kaç? %15 falan şansı var kalecinin. 6'da 1 abi. Sağ alt köşeye vurmuştuk sanırım. Top gidiyor. İlk şut bizden. Kaleci mi lan bu? Lan doğru yere mi atladı? Oha! Tuttu. Vay arkadaş ya. Abi böyle çok fırsat geçmez elime. Hani çünkü daha ben oyuna daha tam alışamadım. Bakalım yine benim tahminimce işte 1-0 falan bitiririz diye düşünüyorum maçı. Ne oldu lan? Faul. Faul. Bu arada o koç şeye benzemiyor mu ya? Hyuga'nın takımının şey koç diyorum. Hakem Hyuga'nın takımının koçuna benziyor. Ne oldu? Ne yaptım lan ben? Ah, topu almışım. Devam. Git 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 git. Durdur. Önüne adam çıkmadan durdurmak önemli. Bakalım şurada bir iki adam var ya. Kim bu? Tsubasa? Al, tut, al. Oğlum çok ben dünyanın en saçma şeyini yaptım ya. Neyse geri alırız. Aa, pas verecek. Abi pas verecek, biz kayacağız. O yüzden olmadı işte bu. Şut çekti hatta. Çüş. Biz kayarak müdahale dedik. Ha bakın o durumu ben anlatmadım. Onu anlatmayı unuttum. Hani çok kişi biliyordur diye düşünüyorum. O durumu biraz açıklayayım. Ama dur şimdi. Bu kaleci nasıl tutacak? Halten. Bir halt et diyor. Frausten. Ya acaba hangisi el hangisi yumruk? Büyük ihtimalle Faust'tan yumruk gibi geliyor bana. O, biz de sağ alt köşeye atlayalım. Ama Morisaki bu kadar ezik olma lan. Adam sağ üst köşeye vurdu ama tuttuk gene şans eseri. Evet. Ama atakları devam ediyor. Ha, Ishizaki Reis alır ya. Bu oyunda Ishizaki'nin 100 bloğu var mıdır acaba? Kesin vardır ha. Aldık.
Şimdi arkadaşlar iki kişi karşı karşıya gelince bak göstereyim size. Bilerek şey yaptım. Karşı karşıya gelmeyi bekledim. Arkadaşlar 4 seçenek var. Top bizde ve karşımıza adam çıktı mı? Bakın yukarı tuşu aynı Kaptan Tsubasa 2, 3, Sega falan. Zaten bu çoğu oyunlar bu mantıkla yapıldı. Bu da öyle. Yukarı tuşu çalım. Yani top sürmeye devam. Sol tuşu pas. Sağ tuşu şut. Alttan pek emin değilim. Alt ne bilmiyorum. Verkaç da öteki oyunlarda. Burada da öyle mi? Bir deneyeyim altı arkadaşlar. Abi topu bırak yaptık ha. Alt tuşu topu bırak. Alt tuşu topu bırak. Topu adama ver. Enerji harcamamak için. Bu sol üst enerji sanırım ama tam emin değilim. Takas hızı. Kay. Orada hep kaydım ha şu ana kadar. Hiç pas kes yapmadım niyeyse. İşte bakın. Rakip de size geldiğinde aynı şekilde karşınıza belli başlı seçenekler çıkıyor. Sol pas kes oluyor. Yukarı kayarak müdahale. Sağda şut kes oluyor. Ben genelde kaymayı tercih ediyorum niyeyse. Şimdi bir de böyle hava topu karşılaşmasında da yukarısı topu indir. Ha, bu zor olan bir şeydir çünkü bunu yapmak daha fazla şey ister. Neyse, daha fazla yürek ister. Sol taraf. Sol taraf neydi ya? Sağ taraf blok diyor. Uzaklaştır herhalde sol taraf. Hadi topu al. Demin de bunu yapmıştık pardon. Ama yukarısı bal heltan, o da topu al. Neyse. Çok önemli değil bu. Şimdi bir de bir dakika. Bu noktada Y'ye basarsak bir de şöyle bir şey var bu oyunda. Diğer oyunlarda yok. Onu göstereyim. Arkadaşlar bakın. Karşı karşıya gelen iki oyuncunun statlarını gösteriyor. Ya bu ne demek? Bu yani çok kral bir özellik. Hani iyi mi kötü mü tartışılır. Çok kral bir özellik. Yani bunu oldukça iyi kullanmamız lazım. Hani sürekli bakarsan da sıkıcı olur da bazı durumlarda çok işimize yarayabilir. Bakalım şimdi.